Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ROPE Hero Ninja Frog oynuyoruz. Oynamadan önce siz beni siz bana abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve like atmayı unutmayın. Ve biz de oynamaya başlay oynamaya başlayalım. Let's go, let's go. Şimdi arkadaşlar hangi arabayı seçeceğim? Hmm, onun dışında bunları. Arkadaşlar şu araba da güzel, bakın. Şuradaki. Çok güzel. E, bu da güzel. Motosiklet de gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle oyunun bug'ını göstereceğim. Dur bakayım haritaya. Dur. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Oyunun bug'ını göstereceğim. Arkadaşlar oruçlu musunuz? Allah orucunuzu kabul etsin o zaman. O zaman biz de gidelim. Let's go. Oyunun bug'ını buldum. Ama herkes biliyordur umarım. Videoya elli bin like gelirse devamını getireceğim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oynadığınızda gelin bu tarafa. Geldiğinizde şu tarafa gidin. Şu tarafa. Evet arkadaşlar. Şuraya gelin. Siz de oyunun bug'ını gösterin. Motosiklete buraya geldiniz mi? Allah düşeceğim. Tamam. Şimdi çıktık ve binanın içindeyiz. Hello, seni çekebilirim içime. Allah, çıktım içinden. Tamam, oyunun bug'ını bulmuşken. Ah. Duygularım. Ah. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Deniz, hava, güneş, bulut. Oh ne güzel. Evet arkadaşlar motosikletimizi alalım. Acaba bugün ne yapsak? Hmm. Evet arkadaşlar, o zaman bugün buraya gidelim. Sizin için oraya gitmek istiyorum. Allah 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 Allah. Evet. Aa! Uydurdum. Arkadaşlar. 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 Ne oldu bana yahu? Aa. Ya şu motosikleti alacaktım. Şu halime bak. Vay anam vay. Şuraya, şimdi şuraya gidelim. Motosikleti. Aa, <laughs> neden düşüyorum ben? Anneciğim çok korkuyorum.
Arkadaşlar, ben şu motosikleti alırken siz de benim kanalıma abone olun. Arkadaşlar, elim boş döndük çünkü motosikleti denize düşürdüm. Benden beklenir yani. Ee, gidelim arkadaşlar. Fakiriz yine. iki yüz yetmiş dört T L var Allah'ım. Taksi, taksi, sen taksisin taksi. Senin taksiliğine ben. Oh. Bari beni biriniz alsın polis. Stop, stop, bak stop diyor. Stop. Dur. Sana bineyim. Tamam. Oley, beni götürüyor. Yardım. Yardımsever diyecektim. Heh, heh, dur. Heh. Ah. Hey, şunu ödünç alacaktın mı? Teşekkürler. Versene lan. Gidiyoruz arkadaşlar. Aha. Peşimden geliyor. Şimdi arkadaşlar bakayım. Biz neredeyiz? Şu bakayım, şu köprüden gidersek, şuradan dönersek. Tamam. Olmuş bilelim. Gidelim. Gidelim. Bas bas. Çok yavaş gidiyor. Şimdi gittik. Hızlı git git hadi hızlı hızlı. Hmm. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ee, karneleriniz nasıl geldi görmedim de. Teşekkür mü takdir mi? Yazılı ortalamalarınız kaç? Matematikten kaç aldın? Ben çok soru sordum arkadaşlar. Ya da boşver, yorumları yazarsınız. Kim? Uuu, iki tane yan yana. Hop, gidelim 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 gidelim. Ha. Eve ne zaman kaldık yok. Ee, biraz daha gideyim. Tamam. Dur. Dur oğlum. Uf, arabaya bak lan. Çok güzel. Ay. Heh. Şimdi gidelim. Let's go. Let's go. Let's go. <laughs> Arkadaşlar e, burada şey, burada benim bir düşmanım. Ha ha orada tam. Arka, polis var diye seni dövmüyorum, tamam mı? Başka yere gideceğim. Evet arkadaşlar, burası da böyle çöl gibi. Zaten burası çöl. Hmm. Oh, en sevdiğim araba burada. Allah. Hey. Al sen bu motosikleti kullan. Ay. Arkadaşlar bu arada ben de orucum. Hop.
Ah, ne güzel be. Ay. E bu durmuyor. Ah, ah, Allah. Arkadaşlar kendinden gidiyor. Ah. <clears throat> Allah aşkına yüz on değil miydi? İtfaiye elli dört yetmiş dört falan yazıyor. Bakın arkadaşlar. Ay, ya da boş ver. Biz gidelim. Fire. <laughs> Bırak beni ya, yeter. Hırsız. Gidelim biz. Artık gidelim biz. Aa, arkadaşlar durmuyor. Motosiklet daha iyiydi ya. Ah, ah, yavaş git, yavaş git, yavaş git. Aa! Arkadaşlar kendinden gidiyor. Uh, ah. Allah arkadaşlar vurdum polisi. Daha polis bana bir şey yapmadım. Yardımsever. Oo. Arkadaşlar bir de bu oyunu oynadığınızda tank göstereceğim size. Ay. Uf, iPhone'lara bak. Hepsi çok saçma. Evet arkadaşlar, bugün günün sorusunu sorayım. Siz iPhone mu kullanıyorsunuz yoksa Samsung mu? Yorumlara yazın. Şimdi gidelim. Nerede yahu? Ha, arkadaşlar buradaydı. Burada biliyordum ben olduğunu. Yokmuş. Arkadaşlar ben de sahile gideyim. Sahile hava alırız biraz yahu. Oh. Nefes alamıyorum ki. Arabanın içinde. Ah. Bu araba bak. Çok yaramaz Allah'ım. Tamam tamam dur dur dur. Dur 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 dur. Ay. Uh. Ah. Ah. Dur ulan. Arkadaşlar durmuyor. Şimdi ben şu kayalığa çarpayım. Durdum be sonunda. Oh, sahilin mis havası. Deniz çok güzel değil mi arkadaşlar? Şöyle şöyle koyayım bacaklarımı. Ah, ne güzel, sıcak sıcak, çok güzel. Arkadaşlar şu karakterin de sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Burnu. Sevmiyorum burnunu. Uy. Uuu. Sahilde yüzebiliyoruz. Oley. He he. Ama balık var. Sevmem ben sahilde balık olduğunu. Ih, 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 ih.
Ağaca da yazık oldu ha. Yo, bu ağaç değil ki. Ha, ağaç gitmiş. Sen çok kötü bir arabasın. Gidelim arkadaşlar biz. Başka araba seçemiyoruz mu oğlum? Aha. Arkadaşlar bari şunu seçelim. Rengi güzel aslında. Bay bay seni teneke, ha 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 ha. Yok, bana bak geliyor. Ne oldu? Beni mi dövecektin? Aa! Arkadaşlar büyük konuşmamak gerek. Şimdi gidelim biz. Gidelim. Gidelim. Oley yaşasın. Uu, bu da yavaş. Ama çok yavaş hareket ediyor. Biraz orta gibi hızlansa güzel olur da. <laughs> Ah. Arkadaşlar nereye gidelim bu sefer? Yine buraya geldik. Allah'ım. Aa! Kızı ezdim. Ha, kızı ezdim. Kız kaçacak mısın? Ha, kaçtı. Ah. Evet, evet arkadaşlar. Bugün de kanalın sonuna geldik. Dur. Şöyle. Dur. Tamam. Evet arkadaşlar. Ya Allah'ım bir dur ya. Evet arkadaşlar, bugün kanalın sonuna geldik. Siz beni takip etmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay. Sen bana mı az önce karışıyordun ulan? Aha!